Bak genimde Türklük yokmuş. Ama buna rağmen Türk milliyetçisiyim. Açık bir şekilde Atatürk'ü çok seviyorum. Atatürk milliyetçisiyim. Türklerden nefret edenlerin de nokta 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 diyorum. Türkiye Yaratıcı diye bir site var arkadaşlar. Bir uygulama bu. Bayağı böyle bilimsel bir ortam. elli iki milyon kişi tarafından güvenli olduğu söylenmiş, onaylanmış. Dünya çapında D N A üzerine araştırmalar yapan bir şirket diyelim. dokuz nokta altı Yunan ve Güney İtalyalı çıktım arkadaşlar. Netlik bir daha mı gitti? Allah Allah. İki tane kişiyiz ya, bozuyor.
Düzelir şimdi.
Hı.
Hı, tamam.
Yani yüzde yetmiş dokuz nokta altı Yunanmışım, Güney İtalyalıymışım. Zaten burada haritasında gösteriyor bakın ekranda. Yunanistan var, İtalya var, Balkanca gitmesin bizden olsun diye.
Hı hı.
Akraba evliliği değil ama hep kendi camiasında evlenme. Bizimkiler de aman asimile olmayalım, soyumuz bozulmasın diye bin yıldır bayağı korumuşlar yani, helal olsun. Bunun sebebi de biraz annem. Annem yüzde yüz Arnavut çıktı arkadaşlar. Bakın Sırbistan, North Makedonya, yine Yunanistan var.
Evet.
Yani Yunan ve Güney İtalyalı yüzde yüz, yani annemde hiç yok. Annemin anne tarafı da baba tarafı da bayağı dağdan inmemiş. Köyden çıkmamış yani.
Karışmamışlar böyle.
Allah Allah ya. iki nokta üç İtalyan nasıl olur ya? Çok şaşırdım şu an.
Evet, Diamond.
Şaşıracağınız gen bu değil arkadaşlar. Kalan bir yüzde bir buçuk var. O çok fena.
Yani Diamond'ın yüzde doksan dokuzu Avrupalı. Devam ediyor istikrarla.
Ha, Aşkenaz Yahudisiyim.
<laughs> Ulan. Ay.
Allah'ım ya beni yaratmayacaktın ya Yahudileri. Ay lan yüzde bir nokta bir Yahudi ajanıymışım be. Vay am-
Evet, Yahudi ajan, ajanı lafı boşuna çıkmamış arkadaşlar. Millet
Bakın Seher'in Batı Asyalı yüzde altmış yedi nokta yedi.
şaşırma olmayacak yani. Evet, Diamond kadar safkan değilim. Ama yüzde altmış yedi nokta Türk'üm. <laughs>
Ekranda görüyorsunuz zaten. Yani hangi harita, hangi bölge.
Ha, evet, haritada bölgeyi de gösteriyor orada.
Ha burada şeyi söyleyeyim. Mesela bakın burada Irak'ı da gösteriyor, Suriye'yi de gösteriyor, İran'da gösteriyor. Bu sonuçta Türk dediğin şey on sene önce buraya gelmedi, Anadolu'ya gelmedi. Bin yıl boyunca Suriye tarafında da Türkler yaşamış, İran'da da yaşamış, Irak'ta da yaşamış. Onların da gen havuzundan almışsın yani. Bu yüzden de Iraklı yüzde altı nokta dokuz.
<laughs>
Hey hey no ganelim, su ganelim.
Atalarım benimle gurur duyuyor. <laughs>
Dındırı dındırı dın. Dombra açayım mı arkada arkadaş?
Evet, çekikliğimin buradan oldu.
Seni hala Orta Doğu'ya atamadık.
Evet, hala yüzde doksan dokuzuma neredeyse geldik ve Orta Doğu, Kürt veya Arap çıkmadım.
Neyse, Arap'la evlenmemişim en azından.
<laughs> Aynen Diamond, sevinebilirsin.
Evet. Inuit.
Evet, bu Inuit Eskimo oluyor arkadaşlar.
Bakın Kanada ve çevresi, yani nereden geldin bacım ben?
Yani bunlar da çekik. Bir göster Diamond. Abilerimi, benim dedelerimi falan.
Şuraya yaz bakayım. Ben yazayım neyse.
Evet, akrabalarımı.
Bak Seher'in ırkını gösteriyorum arkadaşlar. Al Seher. Yüzde bir buçuk bunlardanmış Seher.
Evet.
Bak.
<laughs> Atalarıma bakın ya. Buzun üstünde ne güzel yürüyorlar.
Ulan nasıl geldiniz buralardan be? Nasıl geldiniz yani? Bak aha Seher'in anne babası bak. Kardan ev yapıyorlar.
Bak şu kız ben. Şu gülen var ya, ben de gülünce böyle gözlerim yok oluyor.
Kardan kulübe yapıyorlar. İçinde yaşıyorlar ya.
Bak bak dedelerime, atalarıma bak.
Hafif Kızılderili'ye de benziyor. Bak bu da Inuit'miş.
Hmm, bana benziyor bu ha.
Hmm, bak elmacık kemikleri seninki gibi. Gözler de seninki gibi.
Evet, benim elmacık kemiklerim de çıkıntılı.
Evet.
Yüz şeklim biraz benziyor. Ya bayağı bir Türk varmış bende o zamandan. Yani bunlara da Türk saymıyoruz tabii de.
Tabii artık.